Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu adamlar ne kadar güzel indi ya bu defa. Çok kötü atladım ama silah aldım. Onu da vuramadım. Oo. Bu baygın. Bu da baygın. Dur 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 dur. Allah, buradan sıkıyor. Bana sıkıyor. Ah. Kim baydı onu? Sen ne geliyorsun öyle? Abi. Dar alandan mükemmel paslaşmalar. Şu adamı çekmem lazım. Eğer çekmedilerse bence benim hakkımdı bu. Ah, vuruyor. Nereden gördüm? Geliyor buraya. Baygın. Lan. Oğlum bu demirlerden nasıl mermi geçmez? Oo. Bir çaldırdık, iki aldık. Keşke hep böyle olsa. Bir dakika, bu taraftan oynayacağım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ben bu sıkışık ve dar alandan çıkarken siz de şöyle beyinleri atarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Önümde biri var. Buna da oynamam lazım. İçeride mi bu? Aha. İyi vurdum.
Don't give up.
O ne lan?
Your teammates can still recall you.
Oha. O ne öyle? Lan ne biçim vurdu? Bu tarafa geldim. Aa, bir kişi yazıyor. Kimse yok. Vallahi kimse yok. Çok iyi. İki kişi geldi ama bu ortaya atacağım arkadaşlar. Açıldı. Ver çabuk ver, kimse gelmeden. En azından düzgün bir şeyler toplayalım. Burada verilen silaha göre yine de bir M249 oynayabilirim ama. Ama bir çok iyi bir silah olmaması lazım. Ne verdi? MG verdi. AMR var, MG var. Arkadaşlar bence MG alalım. Çünkü zaten M200 istiyordum ama ya MG'de onun tarzında bir silah yani. O da ağır silah. O yüzden MG AMR yapalım. Biraz 7.62 lazım. 50 mermi yetmez yani. Şarjörü bile değiştiremiyorum. Bu iki kişiyi de bulabilir miyim acaba? Aha, duydum. Biri bu tarafta. Kalkanım var, sıkıntı yok. Aha. Oo. Yemezler. Yavaş yavaş. Mermiyi bitirdin. Arkadaşı var mıdır bunun? Yok, bıraktı kendini. İki seviye kalkan çıktı. Bir 7.62 yok mu abicim ya? Heh, ver biraz. Çekil şuradan, çekil. Başka da yok herhalde. Şu enerjiyi falan cebe atacağım. Üstümüzde kalsınlar. Zararı yok. Sağda solda basarız. O zaman buradan yavaşça çıkayım. Şu mermileri de alayım. O neydi? Aa. Ha, tamam. Bu yüzden 2 yazıyormuş değil mi? Evet. Temiz burası. Arkadaşlar gidebiliriz.
Motor var önde bir tane. Aha, ses var. Dur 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 dur. Oo. Abi canım çok az ama dur lan, döneceğim. Otomatik cam basıyorum zaten, buradan geldi. Geri bas, geri bas, geri bas. Bu tamam. Bu da tamam ve bitti. Tamam, ikilermiş. Kalkan olunca güzel oluyor ya. Ya zıplatıyor ya. Ben o yüzden yani bu aralar balon kullanmıyorum ama diğer el bir balon yapalım değil mi arkadaşlar? Balonu da özledik ya. Kalkanla daha kolay oluyor. O yüzden kalkan kullanıyorum. Şöyle Pochinki'ye doğru bir gideceğim. Pochinki'den de sıkan vardı arkadaşlar. Ve 1-7 2-7 bayıldı. Arkadaşları burada mıdır? Yoksa Pochinki'de midir? Şurada duralım bir. Oo, gördüm. Bak bak bak. Neye baktın? Allah, ayağım kaydı. 8x var. Oo, tam da aradığım şey. 7 mermimiz kaldı ama o 8x ile 7 kişi vururuz bence. Dersem inanmayın. Muhtemelen bir tane araba görürsem tüm mermileri ona harcarım. <laughs> Hep yaptığım şeydir. Şunu atalım. 6x cebimizde kalsın arkadaşlar. Şöyle dürbünü de kısalım. Şunları bir atayım. Şundan da bir tane atalım. Çok dolu çantam. Gidelim. Aha, soldan beni çağırıyorlar. Tam da burada kimse yoktur, alan dışı burası derken birbirini yiyen iki takım görüyorum. Bu niye süpürgede bekliyor böyle? Sen ne yapıyorsun ya öyle? Alayım seni böyle. Seni de şöyle alayım abicim. Geliyorum. Süpürgem yok ama biri uçuyor. O kalkan kurdu. He. Arkadaşına kalkan oldu. Sen git. Buna dalmam lazım. Duracak arkamda. Aha. Uçtu mu? Vallahi uçmuş. O zaman şöyle bırakalım kalkanı. Ver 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 ver. O adam orada bir yerde durdu, ben size söyleyeyim. Hiç görüntü vermiyor. Allah, kalkan bitiyor. Durmadım acaba ya? Oo. AMR mermisi. Almam lazım. Şöyle çantayı biraz bırakırsak. Tamam.
Şöyle soldan geçeceğim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Aa, varmış. Tamam tamam tamam. Şuradan bir dönelim. Oo, yavaş yavaş. Abi Eren yavaş. Gel şimdi. İçeri girdi. Aman aman aman. Aman. Yavaşla. Ah. Oo. Yalnız çok sağlam vurdu. Bir an dedim gidiyorum yani. Neyse ki hallettik de. Şu an kalbim pıt pıt atıyor. Burada biri var. Şu sol tarafta galiba arkadaşlar. Çünkü sıkıyordu buradan. Traktörün içinde değil. Ortaya açmış. Aha. Oo, DBS. Yemezler. Al bakayım. Ha. Seni gidi seni. İşte şu kalkan olmasaydı şu an arkadaşlar gitmiştim. O yüzden yani kendi kafamda bazı taktikler yapıyorum ya. O yüzden balonu kullanmıyorum bu aralar. Ama sizin için diğer el kullanacağım tabii ki. Onu söyleyeyim. Şunu atalım. Arkadaşlar gidebiliriz. Bir drop'umuz var. Soldan da koşan biri var. Bot herhalde. Oo, P90. Ver. Ulan keşke MG ile vursaydım. Bir sürü mermi gitti boşuna. Son 12 kişi bu arada ama adamları bulamıyorum arkadaşlar. Tekrar bir gezintiye çıkacağım. Evet, buradalar. 4 kişi var bu etkinlik alanında. Adamlar çıkmamış ya buradan. Gerçi çıkmışlar. Burayı ben zaten temizledim. Allah. Burası benim geldiğim ikinci etkinlik alanı. Ulan biz burayı temizlemiştik. Adamlar hepsi geliyor. Aşiret gibi geliyorlar vallahi üstüme. Allah. Hayır hayır hayır. Çok geliyorlar. 1 2. Aa, mermi bitti. Hayır ya, mermi bitti, mermi bitti. Ulan ben bunun intikamını alırım diğer maçta da. Ah be, şu pozisyonu nasıl kaçırıyorum ya. Alırdım.
Arkadaşlar inişimi şöyle ön tarafa doğru yaptım. Avugum var. Seni şöyle alıyorum. Bir de M7 buldum. Allah. Ah be, bir tane vurdum ama. Şöyle mermi biraz. Çok kalabalık, çok kalabalık. Bu ne kalabalık? Hindi kalabalığa girmiş. Ne demiş arkadaşlar? Anam. Anam dememiş, anam dememiş. Yanlış olmasın. Aha da vurdum. Hindi kalabalığa girmiş. Ne demiş? Bu ne kalabalık? <laughs> Nerede bunlar? Aşağıda. Solda. Gel buraya gel. Şu DBS'in tadını bir göstereyim sana. Hop. Bu tamam. Sağ alt sıkıyor, sol var. Ben nereye oynayayım ya? Valla böyle olunca da kararsız kalıyorum ya. Ama her yerde adam olmasını çok seviyorum. Çünkü tam istediğim gibi. Aksiyonlu şeyleri seviyorum. Bak sağ var, sol var. Duyuyorsunuz değil mi? O sol geldi. Gel madem gel. Sen çok iyi bir abiye benziyorsun. Oynamayı seviyorsun. Aa! Oy. Tutturamadım bir an. Gerçi tutturdum ben. Niye tek yemedi? Tabii bize gelince tek yemeyin. Ama ben 20 metreden tek yiyorum. Adamın dibinden DBS vurdum. Nasıl düşmez yani? Gel lan buraya. Bugün DBS intikam günü. Ama etkinlik alanı için. Aga be. Osama. Osman olacakken direkten dönmüş. Şöyle bir göster bakayım adamların yerini. Evet, önüm var. Hiç göstermene gerek yok. Ben o sesi duydum. Bu tarafta. Allah iyi vurdu. Yanaş yanaş. Yanaş bakayım. Tek yemeseniz ne olur? İki atarız. Vallahi tek yemiyorlar ya. Şaka gibi ya. Bu silah niye bende çalışmıyor? Üstüm var. Bir can basmam lazım. Bu ikinci medkit mi bastı? Sen ne geziyorsun ya? O adam solda dışarıda mı yoksa burada mı? Nerede lan? Ha burada. Tamam. Tamam tamam.
Aha. Oh. Hayır. Ay. Ay. Nasıl dönüyor yerde? Bu da galiba 3. ya da 4. medkit. Bu ne kardeşim, her savaştan bir medkitle çıkıyoruz. Bir kişi görünmüyor arkadaşlar. Yalandan bir de öne bomba attım. Ver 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 ver. Ne var? Yine MG var. Yine AMR var. Allah'ım ya Rabbim. MG'yi almayacağım bu defa. Takviyeyi oyunda yok edemiyor muyuz? 3'e atıyorum 2 alıyor. 2'ye atıyorum 1'i alıyor. Oğlum istemiyorum. İstesem 3'e atmam zaten. Aha geldi. Solda. Evet gel bakayım. Senle bir oynayalım. Küçük odada 5 bombam var. Hadi bir tanesini oraya harcayayım. Şöyle. Bir de anam. Ay. Kardeşim sen uğraşma, ben kendimi vururum. Oo. Oğlum otobüs mü bekliyorsun? Aa konuşuyor. <laughs> Sese bak ya. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bence yavaştan çıkabiliriz de 6 tane kit toplamışım. Ben de diyorum ki çanta niye bu kadar dolu?
I got supplies.
Şunu da kullanayım hatta. İyileşmeyi 3 yapalım. Şunları da alayım. Başka da alacak bir şey kalmadı zaten. Gidelim. Evet bu taraf yine dolu. Burayı seviyorum ya. Pochinki kaldırım yeri de genelde dolu oluyor. Soldan bot geliyor herhalde. Önce botu alayım. Onu çalsaydın duman ederdim seni. Gerçi şimdi çok değişen bir şey olmayacak gibi ama çok da emin konuşmayalım. Çok kötü anılar geliyor aklıma. Özellikle Toki'lerde. Aldım. Bu bir değil bence ya. O araba geldi.
Durdu. Kaydırdı. Çatıya çıkar mı? Araba sesi geldi, ayak sesi gelmedi. He, kayalarda durmuş. Kafa görünüyor ama küçük bir render bug'ı var orada. O yüzden bombayla hallediyoruz. Evet, uçtu, temiz. O ne lan? Oha! O da bana bomba atmış. Oy. Ama benim şokum var Allah'tan. Anam. Ah be. Yok, biraz erken ateş ettim. Daha doğrusu geç ateş ettim. Ne yapıyor bu? Aa, ne yaptı bu böyle? Niye öyle durdu? Abi acil bir 8 almam lazım. Şunda bir sağlam tutamak vardı. Gidelim. Başka var mıdır acaba Pochinki'de? Buggy. Bir amere. Bir daha. Yok, olmadı. Teker gitti, kaçamaz ama arkadaşı mı var? Evet evet evet. Süpürgeyle geldi. Onu iyi vurduk. Çık abi şöyle bir süpürge daha geldi. Allah. Aha da aldım. Oo, çok yedi. Bu son bir kişi galiba arkadaşlar. İki arkadaşını yedik. Şöyle bomba. Bunu atarken de kaçacak. Lan. Bunu al o zaman. Ben de o arada şöyle geçeyim. He ya. Hep orada kalacağım mı sandın? Tertemiz 1v3 diyorum. Oha lan. Adamdaki özelliklere bak. Bu da benim gibi. Önüne ne geldiyse toplamış lazım olur diye. Oo güzel. 7.62 bayağı varmış burada.
I got supplies.
Şunları cebe atalım.
I got supplies.
Şuradan bir buggy çekeceğim. Tokiler görünmüyor hala.
Benim bu vurduğum adam bu değil bence. Ha, şu yoldaki değil mi bu? Bir de evlerin oradaydı. Canavar. Bu baygın. Kaya iyi gibi. Burayı alalım ve bombalayalım. Oo. Sen nereden çıktın ya? Geliyor bombalar. Kaldırdı galiba. Şuraya bir tane. Bir tane de şu arkaya doğru. Uçmadı. Aha. Temiz. Bittiler değil mi? Yalnız hala baygınlar. Yani bunlardan bir kişi daha çıkabilir. Süpürgem var. Sıktıkları anda hazırım arkadaşlar. Direkt süpürgeye bineceğim. Refleks modumuz açık yani. Rahat olun. P90. Geçen bir ara bir yerde pusu yedim. Livik'teydi galiba. Orada refleks modu kapalı kalmış dedim. Refleks modu açık ve kapalı hali şu arkadaşlar. Küçük bir açıklama olsun. Mesela bir yerde adam olduğunu biliyorum diyelim. Direkt refleks atmaya hazırım yani, tamam mı? Ama diyelim ki bir yerde adam olmadığına eminim diyelim. O an salıyorum yani her şeyi. Bir yandan işte çayımı falan içiyorum yani öyle. Onun açıklaması o. Merak edenler için söylemiş olayım. Gidelim. Adam var. Hop. Oy. Tek atış. Tek mermi. Devam. Biri koşuyordu. Bot mu? Ha, bot. Güzel. Solda da biri var. Oo, araba. Abi. Hayır hayır, çok kalabalık. Oy, yedi. Allah. Oy. Oy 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 oy. Bu ne? Arkadaşlar. Bu nasıl bir V4? Bu nasıl bir V4? Uhu. Üf üf üf. Çok iyiydi be. O ne lan? Adam kalktı. Bitmediniz mi siz? Oo, arkadaşlar. Vallahi bu 1v4'e helalleri, beyinleri artık Allah ne verdiyse yapıştırın. Alırım. Rovdi takımı. Rovdi Uğur. Çok iyiydi ya. Ana. Bir dakika. Şöyle dönelim dönelim. Uhu. Osman'ım. Osman da gitti. Son bir kişi. Kalkanı üstümüze alalım.
Bu son bir kişi nerede acaba? Bu da direkt gitti. Bunun da arkadaşı değildir. Bir drop'umuz var. Bakalım madem adam bulamıyoruz. Drop alalım. Oo, AMR var bir de. Son bir kişiye tam 13 tane AMR mermim var arkadaşlar. Artık o adam düşünsün. Kalkan taktım ne olur ne olmaz diye. Çünkü bir yerlerde yatıyor olabilir. Duruma göre direkt kalkanı koyarız. Bu arabayı da ben getirdim oraya da. Yok, adam hiçbir yerde yok arkadaşlar. Her tarafta döndüm. Ah. Duydum. Hey. Botmuş. Şıp ve şıp. Arkadaşlar helalleri beyinleri alırım.
We're the best.
Çok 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 iyi maçtı. Müthiş müthiş. 4087 hasarımız var. Ana silahımızda M762 olmuş arkadaşlar. 29 kill almışız. Güzeldi, tertemiz maç ve maçın sonunda da bu videoya yakışır bir şekilde tertemiz 1v4. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar olsun. İzleyen, beğenen, paylaşan, yorum yapan, destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.